Biz bu e, mücadeleye sadece İ B B'de çalışan üç bin beş yüz enerji işçisi, elektrikte, suda, gazda çalışan arkadaşlarımız adına değil, bu mücadeleyi biz Türkiye İşçi Sınıfı adına yürütüyoruz. Türkiye İşçi Sınıfı şunun cevabını bekliyor. Siz de iktidar gibi mi davranacaksınız yoksa gerçekten insanlara eşitlik talebini hayata geçirecek misiniz? Biz bunun cevabını alacağız. Türkiye İşçi Sınıfı adına muhalefet.
Vermedikleri şeyleri talep etmiyoruz. Bugün bizim talep ettiklerimizi bizim yaptığımız işleri yapan insanlara vermiyorlar mı arkadaşlar? Aynı işleri yaptığımız insanlarla, yan yana çalıştığımız insanlarla eşitlik diyenler bizi ayırıyorlar. Bize sefaleti, bize güvencesizliği dayatıyorlar. Ve biz onlara diyoruz ki biz bu onursuzluğu kabul etmiyoruz. Buradaki mücadele Türkiye'de işçi sınıfına dayatılan güvencesizliğin, taşeronun mücadelesidir. Ve buradaki mücadele yirmi bir dağıtım şirketinde arkadaşlarımıza dayattığınız sefaletin mücadelesidir. O yüzden bu mücadeleye sonuna kadar sahip çıkacak mıyız arkadaşlar? Biz bu onursuzluğa kesinlikle müsaade etmeyeceğiz.